Bizler büyükşehir çalışanları olarak kadınların korunmaya ihtiyacı yoktur. Korunmaya ihtiyaç duymadıkları bir geleceğe ihtiyacı vardır diyen Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ın çalışanlarıyız. Başkanımızın bu sözü belediyecilik anlayışı itibariyle hepimize önemli görevler yüklüyor. Belediyede kadın yönetici sayısını her geçen gün artırıyoruz. Madem ki toplumun yarısı kadınlardan oluşuyor, yöneticilerin de yarısının kadınlardan oluşması gibi bir iddiamız var. Hepinizin tekrar Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Hayırlı, başarılı, güzel çalışmalar diliyorum.
Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi olarak kadınlarımıza daha insanca, daha mutlu bir hayat sağlamak için elimizden geldiğince çalışıyoruz.
İyi ki varsınız. Kadınlara değer veriyorsunuz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun geldiğiniz için, bize değer verdiğiniz için.